Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere vibrasyon yani titreşim ölçer bir cihazın kutu açılımı ve incelemesi yapacağız. Cihazımız şu wintact wt63b. Bizim seçtiğimiz ürün bu. Farklı satıcılarda farklı fiyatlarda bulunabiliyor. Hepsi burada Kaplan test satıcısı 7000 liraya satıyordu. Aynı kendi sitesinde fiyatı biraz daha indirimliydi. N11'e daha uygun fiyata da var. 4700 liraya da vardı. Orası kurumsal fatura kesmediği için oradan almadım. Kaplan sitesine ilk önce güvenilebilir miyim diye aklımda soru işaretleri oluştu. Daha sonra Trendyol, hepsi burada gibi yetkili satıcı olduğunu görünce, biraz da sitesinin yorumlarını inceleyince güvenilir olabileceğini düşünerek kendi sitesinden kredi kartı bilgilerine girerek aldım. Ürünümüz bu şekilde. Şu şekilde bir kutuyla geliyor. Bunun daha büyük kutusu da var. Kutulaması, ambalajı kargoda zarar görmeyecek şekildeydi. Daha büyük bir kutuya koymuşlardı bunu. O büyük kutusunu attım. Kutusu da şu şekilde modeli. Daha sonra içinden şu şekilde kutu çıkıyor. Bu yandaki kutunun içinden. Bunun içinden çıkardım. Böyle bir kutu çıkıyor. Çantasıyla beraber gayet güzel. Şimdi gelin cihazımızı hep beraber inceleyelim. Bu cihaz genellikle dönen veya pistonlu makinelerde mekanik ekipmanların titreşimini ölçmek için kullanılıyor. Wintact markasınınmış. W ve W Trabzon 63 Bursa diye kodlu. Genellikle ağır sanayide kullanılıyor. Titreşim yer değiştirmesini, hızlı ve ivmeyi ölçebilir ve makine imalatı, elektrik meteorolojisi ve havacılık gibi alanlarda yaygın kullanılan bir alet. Bu şekilde ekranı var. Şurada bir güç tuşumuz var, açalım. Kullanımını da göstereyim sizlere. Şimdi buraya bir daha tıklayınca burada bakın 3 farklı cinste ölçüm yapıyor. Bunlar şöyle M bölü S kare, MMS, MM bölü S, bir de MM var. Genelde MM bölü S kullanıyorlarmış. Tam ekran, ekranı çevirme özelliği var. Bakın şu hem OK komutu hem rotate komutu. Yani ekranı şu şekilde bu tuşa basarak çevirebiliyorsunuz. Bu tuş bu ekrandayken ekran çevirmeye yarıyor. Ölçüm için kullanacağımız tuş şu. Buraya basılı tuttuğumuz zaman ölçüm yapmaya başlıyor. Şöyle vurduğunuz zaman bakın titreşimi algılıyor. Ya da hareketli bir makinede girdiğiniz zaman titreşimli bir makineye bu titreşimi algılayacaktır. Şu şekilde ben vurayım buraya biraz. Bakın şu an yükseğe çıktı. Şurada altta yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı şeklinde yaptığı ölçümlerin duyarlılığını gösteriyor. Yeşilde ise kabul edilebilir bir ölçü sanırım dünya standartlarında. Sarıda ise uyarı, turuncuda biraz daha uyarının üstü, kırmızıda ise sorunlu olduğunu gösteriyor. Titreşim daha da boyutu artıyor.
Bakın bu tuşa basarak ölçüm yapıyorduk. Örnek veriyorum, yan sokmanız gereken yer var cihazı. Şu tuşa basıp ekranı çevirip yine Means tuşu aşağıda da var. Bu tuşa basarak da ölçüm yapabilirsiniz. Bakın alt tuşa basıyorum şu an. Yine ölçüm yapmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ölçüm yapıyor. Şimdi kutusundan neler çıkıyor onlara bakalım. Şu poşet boştu. Sanırım bu çıkmıştı içinden, hatırlayamadım. Şöyle bir ucu daha çıkıyor. Daha ince bir uç. Şu biraz daha ovalı fazla. Şu çevirerek çıkıyor sanırım, bu uç takılıyor ama ben çevirerek çıkaramadım. Şöyle vidalı bir uç. Artı pil çıkıyor. İki tane o pilleri taktım. Başka da bir şey yok kutu içeriğinde. Kutusu güzel. Yüksek frekans ve düşük frekans ayarı var. Ekranı çeviriyorum bu tuşa tekrar. Şimdi menüye girdiğimizde neler var? Menü tuşuna tıkladım. Bakın bu yine farklı bir türden ölçüm. Ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Türkçe'ye çevirince birisi hız, hızlanma, yer değiştirme gibi Türkçe'ye çeviriyordu. Bakın buna girdim. Bu şekilde buraya basılı tutarak ölçümünüzü alabilirsiniz. Ya neyi tam olarak hangi tipte ölçtüğünü bilmiyorum ama ölçü birimleri farklı. Menüye tekrardan dönelim bu tuşla. Şununla bir alt tuşa geçebiliyoruz. Bakın yukarı aşağı tuşu da şu. Yani cihazı ben kullanmayacağım için bilmiyorum. Yine Means tuşuna basılı tutarak ya buna basılı tutuyorsunuz ya da buna basılı tutarak ölçüm alabilirsiniz. Şu an ölçüm alıyor. Menüye geliyorum. Tekrardan buna geçerek buradan farklı ölçüm yapabiliyorsunuz. Yine menüye giriyorum. Burada ölçümlerinizi kaydedebiliyorsunuz file şeklinde. Bakın burada ölçümleri görülebiliyor. Menüye geri göreyim. Hani buradan giriyorsunuz. Ölçüm değerlerini görebiliyorsunuz. Dışarı aktarma özelliği var mı bilmiyorum. Ben USB çıkışı vesaire göremedim. Bu şekilde ölçümlerinizi görebilirsiniz. Menüye gelelim. Tekrar bir ayarlar var. Ona da tıklayalım. Bakın OK diyelim. Burada ne var? Flash özelliği var. Dil özelliği Çince'yi destekliyor. Bakmıştım. Yani Çince dil desteği var. Bir geri yapayım buradan. Şu flash, şurasında bir flash var. Onu yakıyor. OK'ye basayım bakın. Şöyle. Yakacak mı? Ha, bu ekran parlaklığıymış. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ekran parlaklığını arttırabiliyorsunuz şu şekilde. Azaltabiliyorsunuz. Pil uzun gitsin diye düşükte kalması yeterli. İki seviyeliymiş. Flashlight bu. Açarsınız bunu. Şurada flaşı yanıyor bakın. Pek bir işe yaramaz. Bu da pil bitirir. Bunu da kapatıyorum. Burada ne var? Otomatik kapanma 9'a kadar gidiyormuş bu da. Şöyle göstereyim bakın. Ben 1 dakika içinde otomatik kapansın kullanımını. Factory reset özelliği var. Resetleyebiliyorsunuz. Bekleyeyim. Motion size var. Bu da sanırım bunun tam ne olduğunu ben de bilmiyorum da geçeyim. Bu kadar arkadaşlar. Burada bir de kalibrasyon var. Kalibrasyonunu da yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Cihazın pil seviyesini gösteren işaret var şu üst kısımda.
Cihazımız yüksek frekans ölçüyor. Dosyaları saklama ve görüntüleme özelliği var. Güç göstergesi, çift ölçüm düğmesi, el feneri ve ekran parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Dosya saklama özelliğini görmüş olduk. Güç göstergesi, çift ölçüm, yani çift başlığı vardı bunun. Onu gösteriyor. El feneri, ekran parlaklığını da ayarlayabiliyoruz. Düşük frekansta ve yüksek frekansta, yani 1 kHz ile 10 kHz arası düşük yüksek frekans. Düşük frekansta da 10-20 Hz'e 1 kHz arası ölçüyor sanırım. Bu şekilde arkadaşlar cihaz. Biz doğrudan Kaplantis satıcısından aldık. Kaplantis'in herhangi bir şekilde bu tanıtım videosu vesaire değil. Ürünü şirkette kullanmak için almıştık, tedarik etmiştik. İncelemesini yapayım dedim. Belki merak edenler vardır. Benim aldığım fiyat hepsi burada da 7000 lira fiyat varken 5800 gibi bir rakam aldık. 1200 lira daha uyguna gelmiş oldu. Bunu yerine koyuyoruz. Burası boş geldi, onu anlamadım. Şurada piller vardı. Şu kısım boştu. Şurada da piller vardı. Ürünümüz bu şekilde. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Sormak istediğiniz bir soru olursa yanıtlayayım diyeceğim ama bildiğimi anlattım zaten. Fazla bir özelliği yok. Kutusu da fena değil, güzel. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim videoda yanlış söylediğim, anlatamadığım bir yer varsa sizin bildiğiniz yorum kısmında desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Titreşim ölçer, vibrasyon cihazımız bu şekilde. Genellikle dediğim gibi dönen makinelerde, özellikle fistonlu makinelerde bunlar sarsıntı yaparak çalışıyorsa eğer titreşimini ölçüp bunun kaliteye uygun mu değil mi diye kalitecilerin genellikle kullandığı bir alet. Veya tamire verdi adam makinesini, müşteri tamircinin düzgün tamir edip <clears throat> etmediğini anlamak için bu aleti kullanıyor. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yani dediğim gibi bir araştırırsınız artık fiyatlar olarak nerede uygunsa oradan alabilirsiniz. Bir de güvenilirlik önemli. Ben genelde hepsi burada Trendyol, N11 gibi siteleri tercih ediyorum ama bu sitelerden aldım, sorun yaşamadım. Ürünümüz geldi.